Kıymetli üyelerimiz, değerli dostlarımız, ben sendika uzmanlarından Muhammed Emin Tekin. Bugün sizlere ülkemizde var olan sendikaların tarihsel gelişiminden, sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanunlarının geçirdiği evrimden bahsetmek istiyorum. Bu yolculuk aslında yalnızca işçilerin ücretlerini, çalışma saatlerini ya da izin haklarını ilgilendiren bir süreç değildir. Aynı zamanda demokrasi, eşitlik ve toplumsal adalet mücadelesinin de özüdür. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ilk kıpırtılar. İşçi dayanışmasının ilk işaretlerini Osmanlı'nın son dönemlerinde görüyoruz. İşçi loncaları gibi teşkilatlanmalar bugünkü sendikal hareketin öncüleri sayılabilir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında işçi dernekleri kurulmuş fakat bin dokuz yüz yirmi beşte Takrir-i Sükun Kanunu ile bu girişimler baskılanmıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılında çıkarılan üç bin sekiz sayılı İş Kanunu işçi hakları açısından bir dönüm noktasıydı. Ama hala sendika kurma özgürlüğü tanımamıştı. İlk Sendikalar Kanunu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında beş bin on sekiz sayılı Sendikalar Kanunu yürürlüğe girdi. Bu kanun işçilere sendika kurma hakkı verdi. Ancak toplu pazarlık ve grev hakkı tanınmamıştı. Yani sendikalar kurulabiliyor fakat gerçek anlamda işçilerin çıkarlarını savunacak güçlü bir araçtan yoksun bırakılıyordu. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile sendikal haklar nihayet anayasal güvenceye kavuştu. bin dokuz yüz altmış üçte iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu ve iki yüz yetmiş beş sayılı Toplu İş Sözleşmesi, Grev ve Lokavt Kanunu yürürlüğe girdi. Bu kanunlarla beraber artık işçiler toplu iş sözleşmesi yapabiliyor, uyuşmazlık halinde greve çıkabiliyordu. Bu dönem Türkiye sendikacılığının en hareketli dönemi olarak hafızalarımızda yer aldı. Kıymetli dostlarımız, bugün sizlerle Türk sendikal hareketinin oluşumunu ve gelişimini inceledik. Konumuz elbette ki bununla sınırlı değildir. Sendikal hareketlerin günümüzdeki yansımalarını ele alacağımız bir sonraki videomuza kadar esenlikle kalın.